Can Gökçe atışını yapacak. Burak çok güzel bir atış yaptı ve 4'ten çok güzel bir gol geldi.
Evet, ilk kanattı diyebiliriz.
Burak hızlı başladı maça.
İlk kanattı.
Evet, onu düşünmediler herhalde. Burak yine yaptı atışını. Tam köşeye müthiş bir gol attı. Pas verdi. Burak çok güzel bir atış yaptı ve müthiş de bir gol attı. Dördüncü bölgeye müthiş. Gürkan yaptı atışını. Şerafettin sektirdi ve gol oldu.
Aa.
Şimdi Gürkan yapacak atışını. Gürkan güzel yere gönderdi Gürkan. Gürkan yaptı atışını. Şerafettin sektirdi. Arkadaki oyuncu kendi Ramazan kendi bölgesinden güzel bir silme top gönderdi.
O çok çok iyi.
İkiden atışını yapıyor. Şerafettin sektirdi ve gol. Emir yaptı atışı. Şerafettin terse yattı.